Ben Allah'ın haşa neyine aşık olayım? Haşa, ama Allah bana bu cüreti vermiş. İşte en büyük aşık olacağım şey, bana aşık olabilirsin demiş. Bunu cinlere, meleklere vermemiş. Bana muhabbet babında gelebilirsin demiş. Dünyanın bin günü cennetin bir gününe bedel. Cennetin bin günü benim yüz güzelliğimi, cemalullah'ımı görmeye bedel. Benim bin defa cemalullah'ımı görmek, benim iç güzelliklerimi, ilahi ruhumu, hissimi, hissiyatımı hissetmeye bedel. Benim bin defa hissimi hissetmek, bir kere zatımı komple hissetmeye bedel demiş. Ben Allah'ın cemaline aşığım. Ben Allah'ın celaline aşığım. Dehşetli ihtişamına aşığım. Şu kainatı yönetmesine aşığım. Ben Allah'ın her an bana varlıkla beni yaratmasına, beni devam etmesine, hücremi, duygularımı yenilemesine aşığım. Ben Allah'ın sonsuz merhametine aşığım. Ben Allah'ın her şeyine aşığım. Beni aşk ile kendisine çağırmasına aşığım.